Popüler sporlara, ailenin istediği sporlara yönelmelerinin çocuklar için tabii ki dezavantajları ve avantajları var. Ee, öncelikle çocuk açısından bakacak olursak avantajları, e, çocuklar kendilerini girdikleri ortamda, diğer ortamlarda, okul ortamında e, daha farklı, daha özel hissedebilirler. E, daha zinde, daha fit, daha güçlü hissedebilirler. Ama bir de dezavantajı var. Çocuk ailesinin zoruyla ya da ailesinin istediği, onun istemediği bir spor branşına yöneldiği zaman e, genelde daha büyük sıkıntılar yaşıyor. Spordan soğumaya başlıyor, uzaklaşıyor, bıkıyor, artık spor yapmak istemiyor ve spordan tamamen kopma noktasına geliyor. Bu nedenle aileye düşen en önemli görev çocuklarının isteklerini dikkate almalı, çocuklarının ne istediğini iyice tetkik etmeli ve çocuklarına söz hakkı vermelidirler. Çocuklar sevdikleri, istedikleri branşları ya da herhangi bir aktiviteyi yaptıklarında daha kaliteli zaman geçiriyorlar, daha mutlu oluyorlar ve yaptıkları işte çok daha başarılı oluyorlar. Bunu her, her zaman gözlemliyoruz. Her zaman birlikte hem çocuklar hem bizler bu işten keyif alıyoruz. Eğer aksi olduğu takdirde iş her iki taraf için de eziyete dönüşüyor. Örnek vereyim, ben aynı zamanda yüzme antrenörüyüm. Çocukla ders yapıyorum ama ailesi istiyor. Çocuk henüz yüzme dersine hazır değil. E, ailesinin istediği için geliyor ve çocukla en az bir saat ben konuşuyorum, onu ikna etmeye çalışıyorum. Bazen ders yapmıyoruz. Çünkü neden? İstemiyor. E, sadece aile zoruyla olması biraz zor. O yüzden çocuğun istemesi gerekiyor. Ben öyle zamanlarda aileyle konuşup çocukları en azından kendi isteyene kadar spordan birazcık uzaklaştırmalarını, eğer çok zorda kaldılarsa, illa öğrenmesini istiyorlarsa ona küçük küçük ödüllerle, küçük küçük hani saati doldurmak amacıyla değil de on beş dakika, on dakika kendileriyle, bir eğitmen eşliğinde değil de önce sporu sevdirmeli, daha sonrasında bir eğitmen eşliğinde spora teşvik etmelerini öneriyorum.